Herkese merhabalar. Bu videoda Bybit'e nasıl kayıt olacağınızı, A'dan Z'ye borsayı nasıl kullanacağınızı ve düşük komisyon oranlarıyla nasıl işlemler yapabileceğinizi aktarıyor olacağız. İlk olarak her şeyden önce Bybit kayıt ol ekranına gelmek istiyorum. İlk yapmanızı istediğim şey referans kodu alanına 44756 referans kodunu yazmanız. Peki bu ne işinize yarayacak? Tabii ki borsa içerisinde ilerleyen hayatınız boyunca kullanabileceğiniz daha düşük komisyon oranlarına ulaşmanızı sağlayacak. Bu komisyon oranları ise yeri gelecek bazılarınıza binlerce dolarlık indirimler kazandırmış olacak. Bunu mutlaka eklemek gerekiyordu. Bunu aktardığımıza göre sırayla devam edelim. İlk olarak kayıt ol ekranına geldik. Sonrasında mail bölümüne geldiğimizde buraya hızlıca kendi mail adresimizi giriyoruz. Mail adresimizi yazdıktan sonra bir de şifre belirlememizi istiyor. Şifreyi de hızlıca belirleyelim. Şifreyi de yazdıktan sonra create account diyoruz. Ve bu alanı da tamamladıktan sonra bizim mail adresimize bir kod gönderildi. Bu kodu buraya girdiğimiz takdirde artık Bybit Global borsasına tam anlamıyla kayıt olmuş olacağız. Şimdi sırada kimlik doğrulama bölümü var. Şimdi Bybit borsasına kaydımız tamamlandı. Burada hızlıca kimlik doğrulama bölümünde gösterelim. Ana sayfa bölümüne ilk defa girdiğinizde hemen sağ üst bölümde bu alana tıklamanız gerekiyor. Tıkladıktan sonra sizi bu sayfaya yönlendirecek. Yönlendirilen sayfada bizim şu anda kimlik doğrulamamız var. Sizde burası tikli olarak gözükmeyecek. Kırmızı bir ünlem işareti olacak. Buraya bir defa tıklamanız yeterli. Tıkladıktan sonra çıkan ekranda ilk olarak kimlik doğrulamanızı yapmanız gerekiyor. Bu kimliği ön ve arkalı şekilde borsaya kaydetmeniz gerekiyor. Son olarak da sizden bir selfie isteyecekler. Bu selfie'yi de borsaya kaydettiğiniz takdirde artık Bybit Global borsasına tamamen hazırsınız ve kayıt işlemleriniz tamamlanmış oluyor. Şimdi Bybit ana sayfasına geldik. Bu noktaya kadar 44756 referans koduyla Bybit borsasına kayıt olduktan sonra ömür boyu ucuz işlem komisyonlarından faydalanabileceğimizi artık öğrendik ve bu şekilde dediğim gibi Bybit borsasına kayıt olduk. Devamında ise kimliğimizi onayladık. Artık bu noktadan itibaren Bybit borsasını tanımaya başlıyoruz. İlk olarak sol tarafta web arayüz, sağ taraftaysa mobil arayüz olacak şekilde devam edeceğiz. Ben bu noktadan ilk olarak Bybit borsasına nasıl para yatıracağınızı aktarmak istiyorum. Bunun için Hemen üst bölümde yer alan Deposit'e bir defa tıklıyorum. Görüldüğü gibi web arayüzde direkt olarak deposit ekranı ortaya çıktı. Mobil uygulamadaysa Deposit Kripto demem gerekiyor. Buradan sonra ilk olarak yatırmak istediğim kripto varlığı seçeceğim. Burada direkt olarak USDT çıktı. Siz farklı bir kripto para birimi belirlemek isterseniz bu alana yazabilirsiniz. Şimdi gelen ekranlarda USDT'yi hangi ağ üzerinden yatırmak istediğimi soruyor. Buradan hızlıca ben şimdilik BSC BEP20'yi seçiyorum. Siz farklı ağları da kullanarak işlemlerinizi yapabilirsiniz. Şimdi ekranımıza gelen cüzdan adresini ise kopyaladıktan sonra istediğimiz borsadan Bybit borsasına para transferlerine başlayabiliriz. İşlem bu kadar basit. Şimdi bir de Bybit borsasından dışarıya farklı bir borsaya para transfer etmeyi, yani göndermeyi de öğrenelim. Şimdi bunu yapabilmek için web arayüzü üzerinde gördüğünüz bu insan figürüne gelip buradan withdraw demem gerekiyor. Bir defa tıkladım. Mobil arayüzde ise gördüğünüz Assets bölümüne gelip buradan withdraw demem gerekiyor. Açılan ekranlarda hangi para birimini Bybit borsasından dışarıya yollamak istediğimi soruyor. Buradan örneğin USDT yine seçiyorum. Benim buraya bir adres eklemem gerekiyor. Wallet adres yazan kısma add diyorum. Hemen açılan bu ekran üzerinden add diyoruz tekrar. Yani ekle diyoruz. Şimdi tekrar Assets yazan kısımda USDT seçmek istiyorum. Siz hangi para birimini yollamak istiyorsanız onu seçebilirsiniz. Devamındaysa buradan Change Type'ı seçiyorum ve hangi ağ üzerinden paramı yollamak istediğimi belirliyorum. Burada da yine BSC BEP20 diyeceğim. Siz farklı ağları seçebilirsiniz. Şimdi de bu alana hangi cüzdana para göndermek istiyorsam onun BEP20 adresini giriyorum. Alt bölüme ise bu alanda kaydettiğim bütün verilerin ismini girmek istiyorum. Yani örneğin Binance borsasına USDT yollamak istediğimde ben buraya daha iyi hatırlamam için Binance USDT BEP20 yazabilirim. Ya da sizin için özel olan bazı isimleri hatırlayabilmeniz için buraya yazmanız yeterli. Yani burayı tamamen isim belirlemek için kullanıyorum. Bunun devamında eğer bu kutuyu seçerseniz bundan sonra yapacağınız bütün gönderimlerde size şifre sormadan direkt hızlıca gönderim imkanı sunar. Eğer kendi cüzdanınızsa bu kutuyu da tik işareti altına almanız kullanım açısından kolaylık oluşturacaktır. Şimdi bunları yaptığımıza göre confirm diyoruz ve işlemi tamamlıyoruz. Şimdi işlemlerimizi tamamladık. Artık gördüğünüz bu alandaki defter simgesine tıklayarak kaydetmiş olduğum bütün cüzdan adreslerini bu alanda görebiliyorum. Herhangi bir tanesine tıkladığımda Direkt olarak benim için otomatik olarak bu alanı dolduracak. Ve benim artık yapmam gereken son şey buraya yollamak istediğim miktarı girmek. Bildiğiniz gibi USDT yolluyorduk. Örneğin buraya 50 dolarlık USDT yollamak istediğimde 50 yazmam yeterli. Ve bu alandan confirm demem yeterli olacak. Ve artık para transferi için bana son defa bir şifre soracak ve bu şifre doğrultusunda param istediğim borsaya aktarılmış olacak. Şimdi bununla birlikte Bybit borsasına para yatırma ve çekme işlemlerini de öğrenmiş oldunuz. Sırada spot işlemler var. Yani Bybit borsası üzerinde spot işlemlerimizi nasıl yapabiliriz? Bunu konuşalım. Şimdi bu alandan web arayüzde Trade bölümüne bir defa tıkladığımda spot alanına bir defa basmam yeterli olacak. Bastıktan sonra benim daha önce yatırdığım 100 USDT bu alanda karşıma çıkıyor. Web arayüzde ise görebileceğiniz gibi hızlıca BTC USDT karşıma çıktı. BTC USDT üzerinden artık ben alım satımlarıma başlayabilirim. Mobil arayüzde ise herhangi bir pariteye tıklamam gerekiyor. Örneğin burada da BTC USDT'ye tıklayalım. Gördüğünüz gibi chart ekranı yani grafik ekranı açıldı. Burada trade'e tıkladığınız takdirde sol tarafta web arayüzünde de görüldüğü gibi alım ve satım ekranları karşıma çıktı. Buradan devam edecek olursak mevcut fiyatlar üzerinden ben limit ve market emirleri girebilirim. Limit ve market emirleri arasındaki farksa şu. Örneğin market emriyle işlem almak istiyorum. Bunun anlamı 113.685 dolardan yani güncel fiyat neyse o fiyat üzerinden en kısa sürede işlem yapmamı sağlar. Limit emir ise biraz daha farklı. Limit emirde mevcut güncel fiyatın daha üst bölgelerine ya da daha alt bölgelerine emirler girmemi ve eğer girdiğim emrin koşulları gerçekleşirse, yani örneğin ben 112.000 dolara alım emri girdim ve güncel fiyat 112.000 dolara geldi. Ancak şu an 113.600 dolar. Arada 1600 dolarlık bir fark var. Eğer bu koşul gerçekleşirse benim alım emrim aktif hale gelir. Tam tersi durumda da bir satış yapmak istiyorsam, elimde bir coin ya da varlık varsa bu alanda örneğin 115.000 dolara satış emri girmek istiyorum. Şu anda güncel fiyat 113.680 dolar ve benim emrimin koşulları yani fiyatın 115.000 dolara gelmesi durumunda benim coinlerim satılmış olur. Limit emir buna yarar. Yani gelecekteki fiyat hareketlerine emirler girmenizi sağlar. Bunu şimdi deneyelim. Örneğin ben alım yapmak istiyorum. Güncel fiyat 113.680 dolar. Ben diyorum ki 112.000 dolara gelirse bir miktar Bitcoin almak istiyorum. Örneğin elimde 100 dolar var. Bunun yaklaşık olarak 50 dolarıyla Bitcoin almak istiyorum. Buradan manuel olarak da yazabiliriz bunu. Devamında istersen ben TPSL yani kar alım ve zarar durdur emirlerini de bu alana girebilirim. Şimdi buy demem yeterli. Buy dediğim anda hemen Open Orders bölümüne yani emirler bölümüne emrim iletilmiş olacak. Gördüğünüz gibi emir iletildi diyor. Open Orders bölümüne bakıyoruz. Bu alanda emrim karşıma çıktı.
Emir içeriğinde ne yazıyor? Limit emir olduğu, hangi fiyata emir girdiğim, yani 112.000 dolara girmiştik, bunu tekrar düzenleyebilirim. Emir büyüklüğüm, yani 0,30446 Bitcoin büyüklüğünde bir emir girmişim. Emrimin USDT cinsinden büyüklüğü yer alıyor burada. Emir girdiğim saatler ve emir ID'si bu alanda yer almış oluyor. İstersen ben bu emri burada iptal de edebilirim. Hemen cancel dediğimde emir iptal edilmiş olacak. Gördüğünüz gibi hem mobilde hem de web arayüzde hızlıca emir iptal edilmiş oldu. Tam tersi durumda bir satış emri girmek istediğimizde ise elimizde bir miktar Bitcoin olması gerekiyor. Satış emrimi üst bölüme yazarım ve yine sell dediğim takdirde limit emir üzerinden işlemimi borsaya iletmiş olurum. Spot işlemlerde de yapılacaklar bu kadar basit. Yani siz herhangi bir kripto para birimi almak istediğinizde alım ve satım işlemlerinizi bu şekilde yürütüyorsunuz. Son olarak farklı paritelere geçmek içinse, örneğin şu an Bitcoin USDT paritesindeyiz. Ethereum USDT'ye geçmek içinse sol üstte yer alan BTC USDT'ye bir defa tıklamam yeterli. Bu ekranlar üzerinden mevcut varlıkları göremezsem üst bölümlerden de aratma seçeneğini tercih edebilirim. Spot arayüz bu kadar basit. Şimdi devamında vadeli işlemler arayüzünü çok kısa şekilde anlatıyor olacağız. Şimdi vadeli işlemlere geçmeden önce çok kısa Bybit borsasının bir özelliğinden de bahsetmek istiyorum. Bu özellik birleştirilmiş hesap özelliği. Yani siz hem spot işlemlerinizi hem vadeli işlemleri hem forex işlemlerinizi hem de Web3 işlemlerinizi aynı cüzdan üzerinden yürütüyorsunuz. Bunun için de vadeli işlemlere geçmeden dikkat etmeniz gereken bir noktadan bahsedeceğim. Bu nokta ise şu şekilde ilerlenecek. Hemen sağ üst bölümde gördüğünüz Assets bölümüne bir defa tıklıyorum. Bu alan benim cüzdanımı temsil ediyor ve gördüğünüz gibi Unified Trading yazan alanda birleştirilmiş cüzdan özelliği var. Ben paramı burada tutuyorsam açmış olduğum vadeli işlemlerde de dediğim gibi hem spotlarda hem Web3 cüzdanımda hem de Forex cüzdanımda aynı bakiye kullanılır. Yani eğer ben futures işlemlerimde, yani vadeli işlemlerimde bir stop kullanmazsam bütün kasamı yok etme potansiyelim var. Bunun altını çiziyorum. Mutlaka Bybit borsasında birleştirilmiş cüzdanda bakiye bulunduruyorsanız bu bakiyenin vadeli işlemlerde stop koymadığınız takdirde tamamen likidite edilme potansiyeli var. Bunun tekrar tekrar altını çiziyorum. Ve bu nedenle vadeli işlemlerinizde mutlaka ve mutlaka stop kullanmaya özen gösterin ve hiçbir şekilde unutmayın. Sonuçta para kolay kazanılmıyor. Buradan devam ettiğimizde şimdi vadeli işlemler arayüzüne geçebiliriz. Hemen üst bölümden trade'e geldik ve Futures'a bir defa tıklıyorum. Yani buradan artık vadeli işlemler arayüzüne geçiyoruz.
Şimdi geldiğimiz arayüzde aslında az önce göstermiş olduğum spot arayüzle birebir benzer bir arayüz var. Burada değişen bir iki ayrıntı ise şu. Hemen sol üst bölümde gördüğünüz funding rate ve bununla birlikte cross işlemler ve kaldıraç miktarınız yer alıyor. Bu arayüzü tanıtmaya devam ettiğimizde ise aşağıda görebileceğimiz alanda benim marjin bölümüm yer alıyor. Yani cüzdanımın toplam bakiyesi. 101 dolarlık bir bakiye var. Bununla birlikte biraz daha üst bölümlere çıktığımda kar al ve zarar durdur emirlerini yine bu alanda görebiliyorum. Slippage toleransına geldiğimizde ise burada vadeli işlemlere özel bir alan var. Bu alanda aslında benim açabileceğim 5 dolarlık slippage içerisindeki Bitcoin miktarımı gösteriyor. Yani 15.000 Bitcoin'lik işlem açma kapasitem var 5 dolarlık süre içerisinde. Peki slippage nedir diye sorarsanız çok kısa onu da anlatalım. Bu alanda örneğin fiyat 113.750 dolarda. Siz o kadar büyük bir işlem açabilirsiniz ki bu fiyatı 113.800 dolara sadece sizin işleminiz taşır. Bu da tabii ki bir zarar demek. Çünkü fiyat 775 dolarken bir anda 800 dolarda bile siz alım yapmış oluyorsunuz. Buna da tahta derinliği deniyor. Yani işlem yaptığınız borsalarda derinlik yüksek değilse bu alanlarda daha işleme ilk girdiğiniz anda 1-0 geride başlarsınız. İşlem yine 770 dolarda devam eder ama satıcı size 800 dolarda yapar örneğin. Bunlar silipaj alanına giriyor ve Bybit gibi borsalarda bu silipajlara çok fazla takılmanıza gerek yok. Halihazırda defter derinlikleri yüksek olan borsalardan bahsediyoruz. Ancak çok küçük altcoin'lerde işlem yapıyorsanız bu risk yine de söz konusu, aklınızda bulunsun. Devam ettiğimizde az önce bahsetmiş olduğum birleşik cüzdanlar uyarısına ithafen bu alanda cross'u ben izoleye çevirmek istiyorum. Cross'u izoleye çevirmemin sebebi artık ben işleme girdiğim bakiye boyutunda maksimum kayıplar yaşayabilirim. Yani örneğin bu alanda bakiyemin küçük bir bölümünü, örneğin %10'luk bölümünü işleme dahil ettiğim takdirde maksimum işlemimin %10'u kadar para kaybedebilirim. Yani kasamda 100 dolar vardı. Ben burada %10'a çekersem eğer burayı, kasamın %10'u yani 10 dolarlık maksimum bölümünü kaybederim. Ancak bunu bu şekilde arttırırsam kasamın %100'ünü riske etmiş olurum. Eğer ben bununla birlikte izole yerine cross'u tercih etmiş olsaydım, cross'taysa az önce bahsettiğim stop koymadığımız sürece işlemimi tüm kasa bakiyemle yönetecekti. Yani sanki tek bir işleme tüm kasamla girmiş gibi gözükecekti. Bu tabii ki avantajlarıyla dezavantajları birbirine bağlı. Bu tabii ki hem dezavantajı hem de avantajı beraberinde getiriyor.
Dezavantaj sizin kasanızın tamamının riske edilmiş olması, avantajsa lik seviyenizin yani likidite seviyesinin oldukça uzaklarda oluyor olması. Bununla birlikte devam ettiğimizde gelelim kaldıraç oranına. Kaldıraç oranına baktığımızda hem long pozisyon hem de short pozisyon için kaldıraç miktarlarını ayarlayabiliyoruz. Ben burada RR stratejisini kullandığım için kaldıraç miktarını önemsemiyorum. Ancak bu gibi stratejileriniz yoksa sizin en azından 3x ila 5x seviyesini geçmemenizi öneririz. Örneğin bunları 5x'e getirelim ve burada bırakalım. Confirm dedim. Şimdi gelinen ekranlar üzerinde kaldıraçlı işlemlerimizi açmaya başlayalım. Zaten artık limit ve market emirlerinin ne anlama geldiğini biliyorsunuz. Ben direkt olarak mevcut fiyat üzerinden bir market emri girmek istiyorum. Örneğin ben bu alanda bir short pozisyon açacağım. Yani fiyat bu alandan itibaren bir geri çekilme yaşarsa bu geri çekilme sırasında para kazanacağım. Bunun için bu alana bir miktar yazmak istiyorum. Örneğin 0.01 boyutunda bir Bitcoin işlemi açmak istiyorum. Burada ben direkt olarak TPSL'de belirleyebilirim. Yani kar al ve zarar durdur emirlerini de bu alana girebilirim. Web arayüzü üzerinde kar alım ve zarar durdur emirlerimi long ve short olarak iki ayrı şekilde görebiliyorum. Ancak mobil arayüzde long pozisyon açıyorsam bu alana kar al emrini, stop emrimi bu alana giriyorum. Short pozisyon açıyorsam da bu alana kar al emri, bu alana da short pozisyonumun stop seviyesini yazıyorum. Şimdi hızlıca bu alanları da dolduralım. Şimdi gördüğünüz gibi emirleri ekrana girdim ve bu doğrultuda eğer işlemim kâra ulaşırsa 7 dolar, zararla kapanırsa 2.8 dolarlık bir zararla karşılaşacağımı gösteriyor. Şimdi buradan hızlıca mobil arayüz üzerinde confirm dedim ve buradan Open Short'a basıyorum. Şimdi Open Short'a bastığımıza göre buradan hızlıca pozisyon bölümüne gelebilirim. Web arayüzünde bu şekilde, mobil arayüzde ise bu şekilde görünüyor. Bu alanlar içerisinde web arayüzde giriş seviyem, mevcut fiyat, liq price yani 114.282 dolara eğer fiyat gelirse burada likidite olacağımı gösteriyor. Bununla birlikte kaç dolarlık bir işlem aldığımı, kar zarar durumumu, bu alanda bu işleme ne kadar komisyon ödediğimi, kar al zarar durdur emrimin fiyatlarını bu alanda görebiliyorum. Mevcut emirleri ise Orders bölümünden görebilirim. Hemen TPSL bölümüne geldiğimde buradan görülüyorlar. Ben istersen bu emri burada iptal edebilirim ve kar al zarar durdur emirlerimi tekrar dizayn edebilirim. Örneğin cancel dedim. Gördüğünüz gibi kar al zarar durdur emirlerimi iptal etmiş oldum. Pozisyona tekrar geldiğimde web arayüzü üzerinde hemen sağ tarafta yer alan TPSL bölümüne ekle diyorum. Buraya tekrar kar al zarar durdur emirlerini girdikten sonra confirm demem yeterli. Aynı anda da mobil arayüzde yer alan set TPSL bölümüne bir defa tıkladım ve bu alanda kar al zarar durdur emirlerimi girdim. Confirm dediğim takdirde buradaki emirlerim de aktif olmuş olacak. Şimdi peki ben bu işlemden nasıl çıkacağım? Burada Direkt olarak web arayüzü üzerinde market dersem market üzerinden hızlıca pozisyonumu kapatmış olur. Close buy dediğimde ise mobil arayüz üzerinde işlemim kapatılmış olur. Örneğin close buy'a bastığımda işlemimin ne kadarlık kısmını kapatmak istediğim soruyor. Örneğin %50'sini kapatmak istedim. Confirm diyorum ve gördüğünüz gibi işlemimin %50'si kapandı. Kalan kısmını da web arayüzden kapatalım. Örneğin markete tıkladığım anda burada yine bana işlemimin ne kadarını kapatmak istediğimi soruyor. Bu sefer %100'ünü kapatalım. Yani işlemimin tamamını kapatıyorum. Confirm dediğim anda işlemimin kalan yarısı da kapatılmış olacak. Web arayüz tarafında da aktarmak istediklerimiz bu şekildeydi. Şimdi sırada Bybit'in sunduğu en özel ayrıntılardan biri olan Forex ve Web3 arayüzleri var. Hızlıca oraları da geçip Bybit borsasıyla alakalı bütün tanımlamaları yapmış olacağız. Şimdi de sırada Forex piyasalarında işlemler yapabilmek için, yani altın, gümüş, petrol gibi varlıkları alıp satabileceğimiz alana geliyoruz. Şimdi bu alanda Trade'e geliyorum. Trade'e geldikten sonra hemen TradeFi'ye tıklamak istiyorum. Burada ilk defa işlem yapacağım için bir hesap oluşturmam gerekiyor. Bu hesabı ise sadece bir şifreyle oluşturmuş olacağız. Adımları bu şekilde takip ediyoruz. Burada da hızlıca web arayüzü üzerinde bir şifre belirlememi istiyor. Şifreyi de burada hızlıca belirleyelim. Ve en sonunda da Create MT5 Account dedim. Ve buradan artık hesabım oluşturulmuş oldu. Tek yapmam gereken hemen Trade'e tıklayıp Trade dedikten sonra üst bölümde yer alan bizim paramız nerede duruyordu? Bu alanda birleşik hesapta duruyordu. Birleşik hesabı seçiyorum ve Trade fee'ye istediğim miktarı aktarabilirim. Örneğin 50 dolarımı ben buraya aktarmak istedim ve Confirm dedim. Web arayüzü üzerinde Forex piyasasını kullanmak içinse hemen alt bölüme indikten sonra bu alanda yer alan, artık Windows kullanıyorsanız Windows, Mac iOS kullanıyorsanız da bu alanı seçip mevcut uygulamayı bilgisayarınıza indirmeniz gerekiyor. Mobil arayüzde ise böyle bir sorun yok. Direkt olarak TradeFi üzerinden işlemlere başlayabiliyorsunuz. Bununla birlikte örneğin ben burada altın üzerinde bir işlem yapmak istiyorum. Mobil arayüzde buraya bir defa tıkladım. Hemen bu bölümden Buy ve Sell seçenekleri üzerinden örneğin alım yapmak istiyorsam Buy'a geliyorum ve kaç lot işlem almak istiyorsam buraya tıklayabiliyorum. Bununla birlikte USDT ile işlem yapmak istiyorsanız buraya bir defa gelirsiniz ve kaç USDT'lik alım yapmak istiyorsanız buraya emrinizi girersiniz. Örneğin 20 USDT ile ya da 10 USDT ile işlem yapmak istediğinizde hızlıca işlemleri götürelim. Bu alanda 10 USDT ile girişimi yaptım. TPSL emri giriyorum. Şu anda long pozisyon açtığım için kar alım bölümüne örnek veriyorum. 3350 dolarlık bir kar alım emri girdim. 3330 dolar seviyesine de bir stop emri giriyorum.
Ve buy diyorum. Ve şimdi gelen ekran üzerinde görebileceğiniz gibi emrim aktif oldu. 0.01 boyutunda bir ons altın long pozisyonu açmış oldum. Yani ons altın buradan yükselirse para kazanacağım, düşerse para kaybedeceğim. Sistem bu kadar basit. Devam ettiğimizde yine buradan set TPSL bölümünden kar al ve zarar durdur emirlerini tekrar aktif edebilir ya da düzenleyebilirim. Bununla birlikte Close Buy dediğim takdirde pozisyonun bir kısmını kapatabilirim ya da tümünü kapatabilirim. Ben şimdilik buradan confirm diyerek tümünü kapattım. Bu alandaki işlemlerin tamamı web arayüz içerisinde de aynı şekilde ilerliyor. Zaten spot ve vadeli işlemlerde de olduğu gibi aynı arayüz karşımıza çıkıyor. Hiçbir farkı yok. Bu alanları zaten kullandıkça daha da iyi aşina hale getiriyor olacağız. Şimdi buradan artık Web3 arayüzüne de hızlıca geçiş yapmak istiyorum. Web3 arayüzüne geçiş yapabilmek için Trade'e gelip hızlıca buradan Web3 alanına tıklıyorum. Burada eğer daha önce bir cüzdanınız yoksa bir cüzdan oluşturabilirsiniz. Hızlıca bu cüzdanı da oluşturalım. Burada şimdi bize şifre soruyor. Hızlıca şifreleri girelim. Şifreleri girdik. Buradan kutuyu tik işaretini alıp confirm dedim. Burada bana 12 adet kelime verdi. Bu kelimeleri şimdi kaydediyorum. Kaydettiğim bu kelimeleri şimdi bana sırayla sorabilir. 3. 5. ve 12. kelimeleri soruyor. 3. kelimeyi girdim. Hızlıca ben bu alanı tamamladım ve done dedikten sonra artık cüzdanım aktif hale gelmiş oldu. Buradaki cüzdan üzerinden artık ben pozisyonlarımı Web3 sektörü üzerinde alabilirim. Yani bu ne demek? Aslında bir MetaMask cüzdanı gibi bu cüzdanı da kullanabilirsiniz demek. Siz kendi MetaMask cüzdanınızda sadece Bybit borsası üzerinde listeli olmayan coinleri de alıp satabilir hale geliyorsunuz. Ancak unutmayın ki bu cüzdanlar üzerinden de dolandırıcı coinlerle bağlantı kurma potansiyeliniz var. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Yani tanımadığınız, ismini, adını sanını bilmediğiniz birçok coin'i burada arattığınızda bulabilirsiniz. Örneğin Bitcoin dediğinizde fake Bitcoin'ler de ortaya çıkacaktır. Eğer onları satın almaya kalktığınızda dolandırılma potansiyeliniz var. Bu nedenle Web3 cüzdanını eğer kullanmadıysanız küçük bir bakiye ile bu cüzdanı deneyimlemeye başlayarak o şekilde deneyin. Bu cüzdanı o şekilde deneye deneye, yanıla yanıla öğrenin. Ondan sonrasında büyük işlemler yapmaya başlayın. Aksi halde dediğim gibi büyük bir risk altında olabilirsiniz. Bununla devam ettiğimizde yine Web3 arayüzünde bakarsak bu alanda yine bakiyemiz gözüküyor. Bu bakiyemiz ise şu şekilde. Yine birleşik cüzdan üzerinden kalan 50 dolarımızı burada görüyoruz. Birleşik cüzdanda bulunduğu için az önce saydığım hem kaldıraçlı işlemler hem spot işlemler hem de Web3 işlemlerini buradan yürütebiliyorum. Zaten Forex işlemlerini ise TradeFi cüzdanına aktararak yapmıştık az önce. Sistem bu şekilde ilerliyor.
Alım ve satım alanlarını bu alandan belirleyebiliyoruz. İstediğimiz coin'i sol üst bölüme aratarak bulabiliyoruz diyerek Web3 cüzdanını da bu şekilde özetlemiş olduk. Yani bu noktaya kadar Bybit borsasına ömür boyu düşük komisyon oranlarıyla 44756 referans koduyla kayıt olmayı öğrendik. Bu kayıt olmadan sonra kimlik doğrulamayı, spot işlemleri, vadeli işlemleri, trade fee'yi yani forex işlemlerini, Web3 işlemlerini ve para yatırma çekme işlemlerini A'dan Z'ye öğrenmiş olduk. Artık bu saatten sonra Bybit borsasını kullanmaya tam anlamıyla başlayabilirsiniz diyerek bu videonun da bu şekilde sonuna gelmiş olduk. Serinin bir sonraki videosunda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.